Herkese merhaba. Bugün astrolojinin en kararlı, en azimli burçlarından birini, yani Oğlak'ı konuşacağız. Gelin, dışarıdan belki biraz mesafeli görünen ama aslında içi bambaşka olan bu karakteri birlikte çözümleyelim. Ve bakın, daha en baştan oğlak ruhunu özetleyen harika bir sözle başlıyoruz. Bu benzetme aslında onların tüm hayat felsefesi. Mesele hız değil, mesele pes etmemek, sabırla, inatla o hedefe yürümek. En sonunda kazanan hep onlar olur. İşte bu sabır ve azim bizi oğlağın hayatını en iyi anlatan metafora getiriyor. Hiç durmadan, adım adım zirveye tırmanan o kararlı dağ keçisi. Onlar içgüdüsel olarak bilirler ki zirveye ulaşmanın yolu acele etmekten değil, sağlam adımlar atmaktan geçer. Başkaları sağa sola sapıp dikkatleri dağılırken, oğlak gözünü hedeften bir saniye bile ayırmadan o bildiği yolda ilerlemeye devam eder. Peki bu tırmanışı bu kadar başarılı kılan ne? Yani o dağcının çantasında hangi aletler var? Gelin şimdi oğlak zihniyetini oluşturan o temel özelliklere biraz daha yakından bakalım. Her şeyin başında yönetici gezegenleri Satürn'ün o ciddi etkisi var. Bu gezegen onlara sadece bir disiplin ve sorumluluk duygusu vermiyor, tüm hayata bakışlarını şekillendiriyor. Yani bir oğlak için görev her zaman anlık zevklerden ve eğlenceden önce gelir. İşte bu söz onların doğasındaki o temel çelişkiyi ne kadar da güzel anlatıyor, değil mi? Dışarıdan baktığınızda sakin, hatta belki yumuşak görünebilirler ama içlerinde inanılmaz derecede sağlam, çelik gibi bir irade vardır. Bakın, bu karşılaştırma çok önemli. Oğlağın o odaklanmış yaklaşımı onlara belki daha hızlı ama daha çabuk yorulan insanlara karşı müthiş bir avantaj sağlar. Onlar için yüz metrelik bir koşuyu kazanmak değil, maratonu bitirmek önemlidir. İşte burası kilit nokta. Başkalarının soğuk veya hesapçı olarak görebileceği bu tutum bir oğlak için aslında sadece ve sadece sağduyudur. Onlar boş hayaller peşinde koşmaz, hayatlarını sağlam, gerçekçi temeller üzerine kurmayı severler. Peki tüm bu özellikler iş hayatına nasıl yansıyor? Bu yapı onları nasıl bu kadar güçlü liderler ve aranan çalışanlar yapıyor? Bir de ona bakalım. Diyelim ki bir oğlakla çalışıyorsunuz, özellikle de patronunuz oğlaksa. İşte bu temel kuralları anlamak başarının anahtarıdır. Onlar için laf değil, iş önemlidir. Saygı, dürüstlük ve güvenilirlik her şeyden önce gelir. Bir çalışan olarak oğlak ise her şirketin bel kemiğidir. Hani o işler sarpa sardığında herkesin güvendiği, sessiz sedasız her şeyi yoluna koyan kişidir. Gösterişi sevmez, işin özüne odaklanır.
Tamam, iyi güzel de bütün bu anlattıklarımızdan sonra insanın aklına şu soru geliyor. Bu insanların hayatında işten ve disiplinden başka bir şey yok mu? Gerçekten her şey bu kadar ciddi mi? İşte şimdi o sert kabuğun altına inme zamanı. Oğlağın genellikle yanlış anlaşılan o özel dünyasına bir yolculuk yapacağız. Bu tek cümle aslında her şeyi özetliyor. Oğlak'ın duygusal dünyasının saklı gerçeği tam olarak bu. Sevgileri gürültülü değildir, gösterişli değildir ama çok derindir. Onların aşka yaklaşımı, zaten yıllandıkça güzelleşen o kaliteli şaraplar gibidir. Başkalarının ilişkisi heyecanını yitirip biterken, bir oğlağın sevgisi zamanla daha da derinleşir, daha da güzelleşir. Gençlik hevesleri onlara göre değildir. Yani özetle oğlak sevgisi dünyanın o sert gerçeklerine karşı bir kalkan gibidir. Size aşklarını süslü sözlerle değil, arkanızda durarak, sizi koruyup kollayarak somut eylemlerle gösterirler. E bu kadar köklü bir sadakat ve sorumluluk duygusu olunca da bu onları doğal olarak ailelerinin temel direği, adeta kalesi haline getiriyor. Bakın, bir oğlak için aile sadece önemli değildir, her şeyin üzerinde tuttukları kutsal bir görevdir. Aile üyelerine karşı sorumluluklarından asla kaçmazlar. Ebeveyn olarak da çocuklarını pamuklara sarıp büyütmezler. Hayır, onları hayata hazırlarlar, onlara tutumlu olmayı, saygıyı, görgü kurallarını öğretirler. Belki biraz katı olabilirler ama aslında tek amaçları çocuklarının ayakları üzerinde sağlam durabilmesidir. Ve işte geldik oğlağı oğlak yapan o büyük çelişkiye. O sert, disiplinli dış kabuk, aslında içerideki o şaşırtıcı derecede hassas, nazik ve sadık kalbi korumak için örülmüş bir duvardan başka bir şey değil. Bütün bunlar bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Her şeyin anında olmasını istediğimiz, hızı bu kadar ödüllendirdiğimiz bir dünyada acaba o keçinin yavaş ama istikrarlı tırmanışından ne öğrenebiliriz? Belki de gerçekten en hızlı olan değil, en kararlı olan kazanıyordur.